Hepinize merhaba arkadaşlar. Andre ile Arduino kanalına hoş geldiniz. Bugün iPhone XR'ın uzun vadede incelemesini yapacağız. Neden kutu elimde diye sormayın. Bunu sadece öylesine getirdim. Şu an bırakıyorum. Telefon elimde görüyorsunuz. iPhone XR benim telefonum. Bu telefonu yaklaşık, ya ben geçen sene 20 Kasım 2020'de aldım bu telefonu. Yani bir seneyi doldurdu. 2 seneye 2022 Kasım'da ikinci senesini doldurmuş olacak. Yani şu an telefonu alalı 1,5 sene falan oluyor. Ve uzun vadedeki görüşlerimi anlatmak istiyorum. Yani zaten bu telefonla ilgili iki tane video çektim. Birincisi kutu açılımıydı, ikincisi incelemeydi. Normalde bu telefonla ilgili daha fazla video çekmek istemiyordum ama çok sorunuz var. Gerçekten o günden bugüne hala soru geliyor bu videoların altına. Ve ben de uzun vadeli incelemesini çekmek istiyorum. İnsanlar sürekli pil sağlığını soruyor, pil tutuyor mu diyor, performans nasıl diyor, tasarımı beğeniyor musun, öyle mi böyle mi diye soruyor. Şimdi bu soru işaretlerinizin hepsini sonlandıracağım ve bütün hepsini açıklayacağım. Şu ana kadar yaşadığım bütün deneyimleri size aktarmaya çalışacağım. Öncelikle bu telefon, yani bu cihaz benim ilk cihazım. Yani ilk cihazım dediğim ilk iOS cihazım. Yani Apple'dan ilk defa bir cihaz aldım. Ondan önce full Android kullanıyordum. Zaten Apple istiyordum ve almak istiyordum ama fakat param olmadığı için alamıyordum. Parayı geçenlerde toplamıştım, işte geçen senelerde ve sonunda almayı başarmıştım. Öncelikle mükemmel ötesi bir cihaz, onu söylemek istiyorum hani fiyatına göre ve Apple'la Android'in farkını fark edebildiğiniz bir cihaz. Şimdi küçük küçük yavaş yavaş detaylara gelelim ve neden böyle düşündüğümün size yavaş yavaş anlatayım. Öncelikle pil sağlığı çok soruluyor. Dediğim gibi ben bu telefonu alalı 1,5 yıl oldu. Şu anki pil sağlığımıza bakıyoruz. Ve şu an telefonda pil sağlığı %89. Yani telefon 1,5 yılda %11 pil sağlığından kaybetmiş. Ama şu şekilde oluyor bu. İlk 8 ay ve 9 ay, o sizin kullanımınıza göre değişebilir. Hani ilk 3 ayda da kaybedebilirsiniz ama ben telefonumu güzel şarj eden bir insan olduğum için iyi bakıyorum o bakımdan. İlk 8 ayda %100'de full da kaldı. Hani 8 ay boyunca %100'den %1 olsun düşmedi. O yüzden o iyi bir şey. Hani 1,5 senenin sonunda %89 gibi oluyor. Size ekran süremi de göstereyim genel olarak. Evet, ekran süremin günlük ortalaması şu an 7 saat 48 dakika. Bu süre bazen 4 saate düşüyor, bazen 8 saate çıkıyor, bazen 10 saate çıkıyor. Bazen düşüyor. Hani telefonu ilk aldığım zamanlar 1 saatti, 2 saatti falan. Hani o benim o zamanlarki hayatıma göre, yaşamıma göre değişiklik gösteren bir şey. Ortalamasını alacak olursak bugüne kadar günlük 6 saat desek gerçekten gayet güzel bir pil sağlığı olduğunu söyleyebiliriz. Onun haricinde pil sağlığı düştüğünde performanstan kaybettik mi diye soracak olan arkadaşlar olabilir. İlk günküne nazaran telefon Hani fark edilir düzeyde daha yavaş mı diye soracaksanız bence değil. Hani benim günlük yaşamda kullanımda bir sıkıntı yok ama iPhone'un verilerine göre pil sağlığı düştükçe işlemcinin ve RAM'lerin megahertz'inden kısılıyor bildiğim kadarıyla, telefonun pili daha uzun gitsin diye. Ben bu telefonu ilk aldığım zamanlar ilk gün telefonun şarjı %100'deyken 2 gün 3 gün rahat bir şekilde kullanıyordum. 3. günün sonunda şarj bitiyordu. Ve o şekilde şarja takıyordum. Hani şarj bakımından kötü diyen birçok insan çıkmış. Bu videonun altına da diyecekler biliyorum. Yok iPhone şarj tutmuyor bilmem ne falan filan ama şarj bakımından bence gerçekten gayet güzel. Ben bu telefonda zaten ne kullanıyorum? Sosyal medya ihtiyacımızı karşılıyorum. Instagram yüklü telefonumda. Fotoğraf çekiyorum. YouTube için, Instagram için gene vesaire veya anı olsun diye. Onun haricinde oyun oynuyorum. O da Clash of Clans. Birkaç tane uygulamam yüklü. Banka uygulamaları veya başka uygulamalar. Onun haricinde telefonla konuşuyorum ve o kadar yani, yaptığım fazla bir şey yok. Hani telefon üstünden video montaj yapmıyorum, bir şey yapmıyorum. Gerçekten güzel götürüyor bu telefon beni. O bakımdan mutluyum. Hani şu an bildiğim kadarıyla fiyat 10.000 lira bareminde. Zaten güncel fiyatı şu an solumda görebilirsiniz. Güncel fiyatlı olan en ucuzu koydum. Akakçe'den veya Cimri'den bulmuş olurum zaten. Telefonu gerçekten almak istiyorsanız uzun sürelerde performans kaybetmeyen bir telefon. Gayet güzel. Ben zaten daha yeni kırılmaz cam taktım telefonun üstüne. Hani kötü durumdaydı telefon çünkü. Hani bayağı çizilmişti kırılmaz camı. Ben sürekli kılıfla ve kırılmaz camla kullandığım için en ufak bir çizik yok benim telefonumda. Zaten bu şekilde iyi bakıyorum. Bazı insanlar oluyor, ikinci el satışlarında görüyorum. Adam kılıfsız kullanmış telefonu, böyle kullanıyor ahanda. Üstünde şey de yok, kırılmaz cam da yok. Sonra kenarları çiziliyor, bunlar soyuluyor yavaş yavaş. Ve adam gelmiş diyor ki bunlar kronik sorun, bunlar soyuluyor, kenarları çok kötü, çok kötü. Hayır abi, bu telefonun kenarları kötü değil. Veya bu telefonun pili kötü değil. Bu telefonu sen kötü kullanıyorsun. Düşündüğüm zaman sen herhangi bir telefonu zaten kılıfsız kullanırsan bu telefon gene bu hale gelecek. Hani gene o aşınmaları göreceksiniz. Hani kılıfsız kullanmak sizin tercihiniz ki ben her zaman kılıflı kullanırım. Onun haricinde pil sağlığına düzgün bakarsanız gerçekten gidiyor. Bazı insanlar şu şekilde düşünüyor mesela, iPhone'un pil sağlığı düşüyor, Android'in pil sağlığı düşmüyor. Hayır, ikisinin de pil sağlığı düşüyor. Lityum pillerin hepsi üretildiklerinden itibaren kullanılan süre zarfı boyunca performanslarından kaybederler. iPhone sadece bunu görmeni sağlayabiliyor. Android'de bu yok mesela birçok telefonda. Hani var olan vardır tabii ki de. Birçok Android'de yok bu. iOS'ta bunu görebiliyorsunuz ama. Hani insanlar böyle sanıyor. Böyle yanlış bir yanılgı var. Bunun da üstesinden geleyim. Hani öyle bir şey yok. Bütün lityum pillerin pil sağlığı düşer. Hani bütün pillerin düşer. Lityum olmasına da gerek yok. Her şeyin pil sağlığı düşer. Bütün pillerin düşer. Hani Tüketilebilen bir mal sonuçta. Doldur, doldur boşalt, doldur boşalt, sürekli bu döngü içerisinde hani dolduruyorsunuz, kullanıyorsunuz, dolduruyorsunuz, kullanıyorsunuz. Bir süre sonra performans kaybı olması tabii ki normal. Dediğim gibi düzgün bakarsanız bu telefon gerçekten çok güzel kullanılıyor. Hem pil sağlığı olarak hem performans olarak. Genel olarak bu şekilde. Şimdi çok sorulan sorulara gelecek olursak, şimdi hemen çok sorulan sorulara geçelim. Evet gençler, sorularımıza geçelim. İlk ve en çok sorulanlardan bir tanesi şarj kablosu ve kulaklık mevzusu oluyor. Biliyorsunuz yeni model iPhone'larda 12 Pro, 13 gibi modellerde şarj kablosu ve kulaklık kutunun içinden çıkmıyor. Sadece Type-C şarj kablosu kutunun içinden çıkıyor ama bu modelde öyle bir şey geçerli değil. Zaten kutunun kalınlığına bakarsanız da görebilirsiniz. Onların kutusu daha ince oluyor. Kutusunun içinden şarj kablosu ve kulaklık çıkıyor. Hani bunu bilmiş olasınız. Onun haricinde kamerayla alakalı şey var. Hani kamera günlük ihtiyacınızı karşılayabilecek düzeyde. Arkada tek kamera olsa bile hani o bokeh efektini, arkayı bulanıklaştırma efektini yazılım sayesinde çok güzel bir şekilde yapabiliyor. O bakımdan da sıkıntı yok. Ön kamerası için de aynı şeyi söyleyebilirim. Ön kamerası da yazılımla yapabiliyor. Instagram için hani ön kamerada biraz büyük mü, yakın zoomlu mu çekiyor diye soran olmuş. Onu da şöyle söyleyeyim. Hani ben ön kameraya geçtiğim zaman bir büyüklük bir şey göremiyorum. Hani özellikle Instagram'da da bir fark olmadığı için bunun da cevabı hayır. Hani normal çekiyor. Bu bakımdan da gayet güzel. Bunun haricinde gelen soruları soracak olursanız da zaten pil sağlığı, nasıl gidiyor, iyi mi, kötü mü vesaire gibi sorular olduğu için bunları da cevapladım. Dediğim gibi telefondan gerçekten çok memnunum. Hani bir daha olsa bir daha alırım. Tabii ki iPhone'un en yeni modeli değil. O zaman da değildi. Eski bir telefon. Onun haricinde SE ile arasında kalan çok olmuş ya, keşke SE alsaydın daha çok giderdi. İşlemcisi daha iyi, o daha iyi, bu daha iyi diyen insanlar olmuş. Arkadaşlar ben SE'nin, ya bu arada ben hiçbir şeye fanboy değilim. Hani hiçbir markaya fanboy değilim. Apple'ın da fanboy değilim. Bir şey kötüyse de kötü demek gerekiyor. Bence SE bu döneme göre güzel bir telefon değil. Çünkü artık ya o dönemi geçtik ya. Home butonu dönemine artık geçtik. Hani ekran yarım olmamalı. Biz artık sonsuz ekran dönemindeyiz. Hani telefonlarımızın ekranı tamamen ekran gövde oranının hiç yoktan %82'lik 83'lük kısmını kaplamalı yani. O yüzden SE gibi yeni çıkan telefonları doğru bulmuyorum, güzel bulmuyorum. Ve geleceklerinin olmadığını düşünüyorum. Bu sebepten dolayı o dönemde de bu telefonu almıştım. Zaten ben iPhone'un X'ten sonraki, X ve X'ten sonraki çıkan bütün tasarımlarını eski tasarımlarına nazaran çok daha fazla beğeniyorum. Bu sebepten dolayı SE almamıştım. Kabul, işlemcisi daha iyi olabilir ama bir de şöyle düşünün. Telefon küçücük, ekranı küçücük. Ben sosyal medyayla uğraşıyorum, fotoğraflarla uğraşıyorum, mesaj yazıyorum, sık kullanıyorum. O ekran oranı benim için küçük. İkinci olarak o işlemci O işlemcinin TDP değeri bunun içindeki işlemcinin TDP değerinden daha fazla. Telefon daha küçük, pili daha az. Yani dolayısıyla pil tutuyor mu olayına geldiğimiz zaman gerçekten SE bu telefona göre çok daha az pil tutuyor. O yüzden yani şarjı çok daha az gidiyor. O yüzden ben o telefonu gene tercih etmezdim. Tabii zevkler ve renkler tartışılmaz. Sadece cebinizden çıkartıp alo diyorsunuzdur. Yeni model bir iPhone'um olsun, gittiği yere kadar mantığını kullanıyorsanız da SE alabilirsiniz bence. Hani kötü bir telefon demiyorum ama bence sonsuz ekran olmalıydı. Neyse, o mevzuyu da geçelim. Tartışılabilir bir mevzu. Burada başlasam sabaha kadar anlatırım. Onun haricinde dediğim gibi bu telefonla alakalı iki videom var. Sağda ve solda görüyorsunuz, kutu açılımı ve inceleme olmak üzere. İkisini de izleyebilirsiniz. İkisinde de detaylı bilgiler vermeye çalıştım. Telefon dediğim gibi tekrardan söylüyorum, çok güzel, akıcı bir telefon ve şu 1,5 senelik dönemin içerisinde bir şey olmadı. İleride bununla ilgili bir video daha yapar mıyım? Yapacağımı sanmıyorum. Çok çok fazla talep gelmesi gerekiyor. Gelirse hani 2 seneyi garanti süresini tamamladıktan sonra da belki son bir video daha yapılabilir. Onun haricinde dediğim gibi telefon hala alınabilir. Güzel bir telefon. Güncel baremini de zaten göstermiştim videoda. Yavaştan videonun sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım işinize yaramıştır. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorum da yapın. Görüşürüz. Bay bay.